Şimdi dördüncü testimizi çözmeye başlıyoruz. Birinci sorumuzu çözelim. Zamanla ilgili testimiz bu. Zaman ölçme ile ilgili testimiz. İstanbul'da saat dokuz yirmi üç iken Tokyo'da saat on beş yirmi dört olduğuna göre bu iki şehir arasındaki zaman farkı kaç dakikadır demiş. Büyük olan zamandan küçük olan zamanı çıkaracağız. on beş yirmi dörtten dokuz yirmi üçü çıkarma işlemi yapacağız. O zaman çıkaralım hemen. on beş nokta yirmi dört, on beş dokuz nokta yirmi üç. Yani dokuzu yirmi üç geçiyormuş, on beşi yirmi dört geçiyormuş. Saat zaman olarak. Şimdi çıkaralım. Şimdi dakikaları çıkaracağız. dörtten üç çıkarsa bir, ikiden iki çıkarsa sıfır. Noktayı koyduk. Saate noktayı koyduk. on beş saatten dokuz saat çıkarsa altı saat. Şimdi altı saat bir dakika. Bunu dakikaya çevireceğiz. Zaman farkı kaç dakikadır demiş. Dakikaya çevireceğiz. altı saati dakikaya çevirelim. altı saat. altı saat eşittir altı çarpı altıdan altmıştan altmış dakika yapıyor bir saat. altmış dakika. altı çarpı altmıştan üç yüz altmış dakika yapıyor burası. Şimdi buna bir dakika daha ilave edeceğiz. üç yüz altmışa bir dakika daha ilave ediyoruz. bir dakika. O zaman bizim toplam zamanımız üç yüz altmış bir dakika yapmış oluyor. O da B seçeneği. İki şehir arasındaki zaman farkı üç yüz altmış bir dakika yapıyormuş. Bir soruyu doksan saniyede çözen bir öğrencinin on iki soruyu aynı hızda kaç dakikada çözer diyor. Saniye olarak bulacağız. Bir soru için bir soru için doksan saniye zaman harcıyor. on iki soru için on iki ile çarpacağız. doksanı on iki ile çarpacağız. Çünkü her soru için doksan saniye gidiyor. doksan çarpı on iki. Şimdi doksan ile on ikiyi çarpalım. dokuz ile çarpıp sıfırı yanına yazacağım. dokuz kere iki on sekiz. Elde var bir. dokuz kere bir dokuz. Kısa yoldan şöyle yapıyoruz. dokuz kere iki on sekiz, elde var bir. dokuz kere bir dokuz. Bir de elde vardı on. Yanındaki sıfırı da yazıyoruz. bin seksen saniye yapmış oldu. Şimdi saniyeyi dakikaya çevireceğiz. Bizden dakika olarak istemiş. O zaman bir dakika altmış saniye. altmışa böleceğiz.
yüz sekizde altı, onda yok. yüz sekizde altı bir defa var. Bir kere altmış, altmış yapıyor. Geriye de kırk sekiz kaldı. Şimdi kaldı burada kırk sekiz. Yanına sıfırı indirdik. dört yüz seksende altmışa bakacağız. altmış dört yüz seksende sekiz kere altmışın dört yüz seksen yapacak. sekiz kere altı kırk sekiz yaptığı için sekiz. sekiz kere altı kırk sekiz. sekiz kere sıfır sıfır. sekiz kere sıfır sıfır. sekiz kere altı dört yüz seksen çıkardık. on sekiz ne yapmış? Dakika. O da B seçeneği, cevabımız Bursa. İkinci sorumuza bakalım. dokuz ellide başlayan bir film on bir kırkta bitmiştir. Bu film kaç saat kaç dakika sürmüştür diyor bize. Şimdi zamanları çıkaracağız. on bir kırktan dokuz elliyi çıkaracağız. kırk dakikadan elli dakika çıkmaz. O zaman biz buraya bir tane saat vereceğiz. Bir saat verirsek buraya on saat. bir saatte altmış dakika yaptığı için yüz dakika yaptı burası. Burasını aynen yazıyoruz. dokuz saat elli dakika. Şimdi çıkarabiliriz. yüz dakikadan elli dakika çıkarsa elli dakika kalıyor. on saatten bir saat dokuz saat çıkarsa bir saat. O zaman filmimiz bir saat elli dakika sürmüş. O da A seçeneğinde var. Geçelim beşinci sorumuza. Aşağıdakilerin hangisi yanlıştır demiş. Bir ayı otuz gün alacaksınız demiş. dört ay on beş gün kaç gün yapar demiş. Şimdi bunun cevabı, A'nın cevabını bulalım hemen. dört ay on beş gün artı on beş gün. dört ay, dört ayı hesaplayalım. dört çarpı otuz artı on beş diyeceğiz. dört kere otuz yüz yirmi, on beş daha yüz otuz beş. yüz otuz beş gün yapıyor. A seçeneği yanlış olmuş oluyor. B'ye bakalım. üç saat otuz altı dakika dakikaya çevir diyor. üç saati bir saat altmış dakika altmış ile çarptık. Sonra da otuz altı ile toplayacağız. üç kere altmış yüz seksen. otuz altı ile toplayalım. iki yüz on altı dakika yapacak. Bu doğru. C'ye bakalım. yedi dakika on yedi saniye kaç saniye yapar? yedi dakika yediyi altmış ile çarpıyoruz. bir dakika altmış saniye. on yedi saniye de ekliyorum. yedi kere altı kırk iki, yani yanına sıfır yazdık. dört yüz yirmi artı on yedi. Buradan da dört yüz otuz yedi saniye yapmış oldu bu.
D'ye bakalım şimdi. iki yıl sekiz ay. Kaç ay yapar? bir yıl on iki ayda, iki yıl ise iki ile on ikiyi çarpacağız. sekiz ekleyeceğiz. iki kere on iki yirmi dört. sekiz ekleyelim. otuz iki ay yapıyor. Dolayısıyla bizden yanlış olanı sormuş. Yanlış olanı sormuş. Doğruları çentik koyalım. Bu doğru, bu doğru, bu da doğru. Yanlış olan seçenek A seçeneği. Üçüncü sorumuz altı yıl beş ay kaç gündür? bir yıl üç yüz altmış beş gün alacaksınız. bir ay ise otuz gün alacaksınız. O yüzden şöyle yapıyoruz. altı yıl. altı çarpı kaç gündür? altı yıl. bir yıl üç yüz altmış, üç yüz altmış beş gün. üç yüz altmış beş ile çarpalım altı yılı. Artı bir ay otuz günmüş. beş ay. beş çarpı otuz diyoruz. Şimdi bunları bulalım. altı ile üç yüz altmış beşi çarpalım. Nasıl çarpıyoruz? Şu şekilde çarpıyoruz. Hemen kısa yoldan çarpalım. altı kere beş otuz. Elde var üç. altı kere altı otuz altı. üç daha otuz dokuz. Elde var yine üç. altı kere üç on sekiz. üç de elde var yirmi bir. Artı. beş ile yüz otuzu çarparsak yüz elli yapıyor bu zaten. Kolay bir şey. Şimdi bunları toplayalım. iki bin yüz doksan ile yüz elliyi toplayacağız. Ya alt alta yazıp toplayacaksınız ya da sıfırlara. Şimdi bir artan toplayalım. sıfır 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 yapar. beş dokuz daha on dört. on dördün dördü elde var bir. Sonra diğer basamağa geldik. bir, bir, bir daha iki. Bir de elde vardı üç. Bir de ikimiz kaldı. iki bin üç yüz kırk yaptı. Bu da Denizli seçeneğimizde var. Cevabımız Denizli olmuş oldu. Altıncı sorumuza bakıyoruz. Tatil için on beş sıfır altı iki bin on beş tarihinde Almanya'ya giden Burak on sıfır dokuz iki bin on beş tarihinde geri dönmüştü. Burak Almanya'da kaç gün geçirmiştir? Burada bir ayı otuz gün olarak alacağız. O zaman iki tarihi birbirinden çıkaralım. Büyük olan tarihten küçük olan tarihi çıkaralım. Şimdi on sıfır dokuz iki bin on beş. Diğeri ise on beş sıfır altı iki bin on beş.
Çıkarma yapacağız fakat burada ondan on beş çıkmaz. O zaman şuradan bir ay vereceğiz buraya. Bir ay vereceğiz. Bir ay otuz gün. on da burada var. kırk gün. kırk gün oldu. Burada kaldı. Burada sekiz ay kaldım. iki bin on beş yazalım. altı aynen yazıyoruz. on beş sıfır altı iki bin on beş. Şimdi çıkarma yapabiliriz. Önce günleri çıkaracağım. kırktan on beş çıkarsa yirmi beş. Sonra ayları çıkarıyorum. sekiz aydan altı ay çıkarsa iki ay kaldı. Ee, yılları çıkaralım. sıfır yıl. iki bin on beşten iki bin on beşe çıkardık. sıfır yıl. O zaman neymiş bize kaç gün kaldığını sormuştu. Burası ay. Burası gün. Şurası gün. Burası ay. Burası ise yıl. Şimdi bunların hepsini güne çevireceğiz. yirmi beş gün var zaten. yirmi beş artı diyelim. iki ay. iki ay kaç gün yapıyor? iki ile otuzu çarpacağız. altmış gün. sıfır yıl. Yıldan bir şey gelmiyor. sıfır çarpı üç yüz altmış beş. Şimdi bunun sonucunu bulalım. yirmi beş. iki ile otuzu çarptık altmış. sıfır. Buradan da seksen beş gün yapacak. Toplam olarak gün sayımız güne çevirdik. seksen beş gün. O da A seçe, pardon C seçeneğinde var. Yedinci sorumuzu çözüyoruz. Derslerin kırk dakika, teneffüslerin on dakika olduğu bir okulda dersler sekiz kırkta başlamaktadır. Her dersten sonra teneffüs olduğuna göre öğrenciler dördüncü dersten çıktığında saat kaçı gösterir demiş bize. Şimdi dört ders. Arada birer teneffüs var. O zaman üç tane teneffüs çıkacak. Onu gösterelim. Ders, sonra teneffüs. Burada bir boşluk var. Teneffüs, ders. Burada yine bir teneffüs, ders, teneffüs, ders. O zaman boşluklar teneffüs oluyor. dört ders, üç teneffüs. dört ders artı üç teneffüs. Bunu bulalım. dört çarpı her ders kırk dakikaydı. Artı üç tane teneffüs. Her teneffüs on dakika.
dört kere kırk yüz altmış. üç kere on otuz. Buradan da yüz doksan yapacak. Şimdi yüz doksan dakika bu. Dakika olarak yüz doksan dakika. Bunu şeye çevireceğiz. Saate çevireceğiz. Çevirelim yüz doksan dakika. Şimdi yüz seksen dakika üç saat yapıyor. yüz seksen dakika artı on dakika diyelim. yüz seksen dakika üç saat yaptı. Burası yüz seksen dakika. Toplam dakika sayısı bunlar. Burası o zaman üç saat on dakika yaptı. üç saat on dakika. Toplayalım. Ekleyelim üzerine, saat kaçı gösterecekmiş bulalım hemen. Kaçta başlamıştı dersimiz? Hemen bakıyoruz. sekiz kırk. sekiz kırka ekleyelim hemen. sekiz kırka üç saat on dakika ekliyorum. kırk onda elli yaptım. sekiz saat üç saatte on bir saat. O zaman çıkış on bir elli yapacak. on bir elli, o da C seçeneği. Geçelim onuncu sorumuza. Bozuk bir saat her yirmi dört saatte beş dakika ileri gitmektedir. Buna göre saat ayarlandıktan bir ay sonra on bir kırk beşi göstermesi gerekirken kaçı gösterir demiş. onuncu sorumuza bakıyoruz. Bozuk bir saat her yirmi dört saatte beş dakika ileri gitmektedir. Ekleyeceğiz yani. İleri gittiği için ekleyeceğiz. Buna göre saat ayarlandıktan bir ay sonra on bir kırk beşi göstermesi gerekirken kaçı gösterir? Asıl göstermesi gereken zaman dilimi on bir kırk beş ama fakat saatimiz ileri gidiyor. Daha ileri bir saati gösterecek. Şimdi otuz gün, yirmi dört saat. yirmi dört saatte beş dakika ileri gidiyormuş. Ee, bir ay otuz gün. otuz gün üzerine alacağız. Şimdi bir gün yirmi dört saat. Bir gün zaman dilimi yirmi dört saat. Şimdi bu yirmi dört saatte beş dakika ileri gitmiş. beş dakika ileri. Ona göre otuz, otuz gün geçince otuz tane beş ileri gidecek. O zaman toplam ileri giden zamanı bulalım. Toplam ne kadar ileri gitti? beş çarpı otuz. O da yüz elli dakika ileri gitti. yüz elli dakikayı e, zamana bölelim. Saate çevirelim. iki saat. iki saat yüz yirmi yapıyor. iki saat artı otuz dakika. iki saat artı otuz dakika. Bunu aşağıya yazalım.
Zamanı bulduk. Şimdi bunu ekleyelim. Bu kadar ne yapması lazımmış? İleri gitmesi lazımmış. on bir kırk beşte bunu toplayalım. on bir kırk beş ile topluyoruz bunu. iki saat otuz dakika. Toplarsak otuz, kırk beş daha yetmiş beş, on bir, iki daha on üç yapıyor. Şimdi bunu da tekrar bir saatini alalım. Bir saatini alırsak burası on üç. Ee, bir saatini alırsak bir alırsak on dört, on beş dakika kalacak. yetmiş beş ne yapıyor? altmış artı on beş. Evet, bu şekilde on dört, on beş gösterecek. O da D seçeneği. Şurada açıklamamızı yazalım. Bunu kutuya alalım. yetmiş beş dakikayı parçaladık. Nasıl parçaladık bu? bir saat on beş dakika yapıyor. Bu şekilde parçaladık. Sonra ilave ettik saati. O yüzden cevabımız Denizli seçeneği olmuş oldu. sekize bakıyoruz. Selim'in evi. sekizinci sorumuzu çözüyoruz. Selim'in evi ile market arası beş yüz kırk metreymiş. Selim'in evi. Selim evde şu an. Burası ev olsun. Selim markette. Burası beş yüz kırk metre. Şimdi Selim dakikada altmış metre yol alıyormuş. Dakikada altmış metre yol alıyormuş. Bu beş yüz kırk metreyi kaç dakikada alacak onu bulalım. Geçen zamanı bulalım. beş yüz kırkı altmışa bölelim. beş yüz kırk altmışa bölüyoruz. elli dörtte altı, dokuz defa var. Bunlar gidiyor. Gittiği için dokuz, dokuz dakika kadar zaman geçiyor. Yani beş yüz kırk metreyi almak için bu şekilde buradan buraya dokuz dakika. Dönmek için de dokuz dakika geçiyor. beş dakikada markette var. Geçiyor beş dakika. Toplam geçen zamanı bulacağız. O zaman dokuz artı dokuz artı beş. O da ne yapar? yirmi üç dakika yapacak.
Evet, Selim'in git gel ve markette geçirdiği zaman yirmi üç dakika. Bunu ekleyeceğiz. Ne ekleyeceğiz? on bir, on bir kırk ikiye ekliyoruz. Ne ekliyoruz? yirmi üç dakikayı. sıfır saat yirmi üç dakika bu. Topluyoruz. iki, üç daha beş yapıyor. dört, iki daha altı yaptım. Burada da on bir yaptım. Şimdi altmış beş dakikayı saate çevireceğim. Bir saatini diğer tarafa vereceğim. Diğer tarafa verelim. Bunun bir saatini verelim. Diğer tarafa verelim. Verirsek bu zaman on iki sıfır beş kaldı. Evet, saat demek ki on iki sıfır beşi gösteriyor. O da Denizli seçeneği. yirmi sekiz sıfır yedi bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde işe başlayan bir kişi sıfır beş sıfır altı iki bin dokuz tarihinde işten ayrılmıştı. Bu kişi ne kadar süre çalışmıştır? Bir ayı otuz gün olarak alacaksınız demiş. Şimdi işten sıfır beş sıfır altı iki bin dokuzda çıkmış. İşe başlangıç tarihi, çıkış tarihi bu, başlangıç tarihi bu. Başlangıç tarihini de yazıyoruz. yirmi sekiz sıfır yedi bin dokuz yüz doksan sekiz. Şimdi bunları çıkaracağız birbirinden. Yalnız beşten sekiz, yirmi sekiz çıkmaz. O zaman aydan bir ay vereceğiz buraya. Bir ay otuz gün yaptığı için otuzla beşi çarpıp toplarsak şurası birinci aynen yazalım. Birinciyi yazıyorum. otuz beş yaptı. sıfır beş yaptı. iki bin dokuz yaptı. Burası ikinciyi yazalım artık. yirmi sekiz sıfır yedi bin dokuz yüz doksan sekiz. Şimdi günler çıkıyor fakat şimdi de aylar çıkmıyor. Günlerde problem yok. Günler çıkıyor. Bu doğru. Aylara bakalım. Aylar çıkmıyor bu sefer. O zaman bir yıldan verelim buraya. <clears throat> Şimdi bir yıl on iki ay yaptığı için verirsek buraya bir yıldan verelim. on iki ay yapacak. otuz beş günümüz var. on beş on iki eklersek on yedi yaptı. on yedi ay iki bin sekiz yaptı burası. İkinci aynen yazıyoruz. yirmi sekiz sıfır yedi bin dokuz yüz doksan sekiz. Şimdi çıkarmayı yapabiliriz artık rahat rahat. otuz beşten yirmi sekiz çıktı. yedi kaldı. yedi gün. on yediden yedi çıkarsa on ay. E, iki bin sekizden bin dokuz yüz doksan sekiz çıkarsa on kaldı. on yıl. Bunun da okunuşu on yıl, on ay, yedi gün.
on yıl on ay yedi gün, o da C seçeneğimiz var. Cevabımız C seçeneği olmuş oldu. Burada da bazı şeyleri yazalım. Şimdi bir ay otuz gün. Bir ayı otuz gün olduğunu biliyoruz. Bir yıl on iki ay. Evet, bunlara göre işlem yapıyoruz. Cevabımız o yüzden Ceyhan seçeneği olmuş oldu. Cevabımız Ceyhan. Yani on yıl on ay yedi gün. dokuza bakıyoruz. Saat yirmi bir ellide uyuyan Melek on saat yirmi dakika uyuduğuna göre saat kaçta uyanmıştır? Toplayalım. Üzerine ekleyeceğiz. yirmi bir ellide yattım. on saat yirmi dakika uyudu. on saat yirmi dakika topluyoruz. yirmi elli daha yetmiş yaptı. yetmiş dakika. yirmi bir on daha ne yaptı? Ee, otuz bir yaptım. Şimdi bir saatte buradan buraya verelim. Bir saati buraya verelim. Bir saati verirsek otuz iki saat yaptı. otuz iki saat yetmişten altmış çıktı. on kaldı. on. Evet, zaman olarak otuz iki on oldu. Şimdi biz zaman olarak yazarken saat hesaplarında yirmi dört sıfır sıfır değil de bunu sıfır sıfır zamanın bitişi olarak alıyoruz. yirmi dörde geldiği zaman zaman sıfır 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 sıfıra gelmiş oluyor. Yani yirmi dörtten sonrası artık yeni bir zaman dilimi. Şimdi otuz iki onu parçalayacağız. Nasıl parçalayacağız? yirmi dördünü bir alalım. yirmi dördünü aldım. yirmi dört sıfır sıfırını aldım. Yani sıfır sıfır oldu. Geriye de yirmi dörtten sonra ne kaldı? sekiz. sekiz saat on dakika kalmış oldu. Bu sıfır sıfır oldu. Burası gitti artık. Burası gitti. O zaman saatimiz burası sıfırladı. sekiz on olmuş oldu. Yeni saatimiz uyandığı saat sekiz on. on ikinci sorumuza bakalım. Arif bir eğlence merkezine gidip bilgisayar oyunu oynamış ve yukarıdaki tarife göre on bir T L ödemiştir. Buna göre Arif kaç dakika oyun oynamıştır diyor. Başlangıç ücreti beş T L. Bu başlar başlamaz alınan bir para. Şimdi o zaman on bir T L'den şu başlangıç ücretini çıkaralım. Bunu çıkarırsak geri kaldım. Şimdi altı T L her dakika için bunu neye böleceğiz? elli kuruş. Bunu kuruşa çevirelim. altı T L kaç kuruş yapıyor onu bulalım. bir T L bir T L yüz kuruş yapıyor. Onu yazalım şurada. bir T L yüz kuruş.
altı T L ise altı yüz kuruş yapıyor. Şimdi her dakika için elli kuruş ödüyor. elliye böleceğiz. Bölelim elliye. Kaç dakika oynadığını bulalım. altı yüzü elliye bölelim. Sadeleştirme yapalım. bir sıfır gidecek. altmışı da beşe bölersek on iki. on iki dakika. Demek ki on iki dakika oyun oynanmış. Cevabımız Denizli. Yine video dersimizi bitirirken Zonguldak'tan bir manzara resmiyle veda edelim bu dersimize de. beşinci dersimizde görüşmek dileğiyle.